Merhaba arkadaşlar, ben Akademi Sürücü Kursu'ndan Vadim Özyurt, motosiklet eğitmeniyim. A1 manuel kursumuzda kayıt olmak isterseniz kullanacağınız CB 125E sınıfı motosikletle, Honda marka motosikletle eğitim alacaksınız. Motosiklet sınavında teknik olarak sorular sorulacak size motosikleti tanıma babında. Bunlardan birincisi nedir? Lastik hava basınçlarını kontrol etmektir. Lastik hava basınçları gözle ve ayakla şu şekilde kontrol ediyoruz. Hem ön hem de arka tarafı kontrol etmemiz lazım. Bunları kontrol ettikten sonra motor bloğu ile alakalı sorular soracaklar. Motor bloğumuz görmüş olduğunuz bu bölümdür. Hava soğutmalı bir motosiklettir. Yağ koyma bölümümüz şu kapağın altındadır. Motosiklet 5 vitesli olmaktadır. 5 vites bulunmaktadır. Vites bölümümüz ise şu gördüğünüz vites pedalımız. Yukarı çektikçe viteslerimiz büyüyor. Aşağı bastıkça viteslerimiz ufalıyor. Motosikletin aküsünü soruyorlar. Akü genellikle motosikletlerde selenin altındadır. 125 cc motorda da aynı şekilde Honda'da da selenin altında bulunmaktadır. Motosikletimizin ön ve arka frenleri, ön manetimiz, ön fren manetimiz. Ön freni kullanmak için zaten size nasıl kullanacağınızla alakalı teknik bilgiler verilecekler. Arka frenimiz, gaz elciğimiz bilekten verip bilekten kapatmamız lazım. Kol kuvveti kullanmadan. Motosikleti çalıştırma marş düğmemiz burasıdır. Kontak anahtarını çevirdikten sonra motosikleti marş düğmesine basarak çalıştırabiliyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde kontak anahtarından da motosikleti kapatabiliriz. Sol tarafımızda aynı zamanda neler var? Kornamız, korna bulunmakta. Sağ sol sinyaller, sinyali üstüne basarak kapatıyoruz. Uzun, kısa farlarımız ve işaret parmağımızla ön tarafta selektörümüz bulunmaktadır. Aynı zamanda motosikletimizin debriyaj manetidir. Bunu genellikle sormuyorlar ama bu jikledir. Motor soğukken, soğuk havalarda çalıştırmak için jikleyi geriye doğru çekiyoruz ve ısındıktan sonra tekrardan jikleyi kapatıyoruz. Ön tarafımızda ön fren hidroliğimiz vardır. Sağ kütükte bulunmaktadır. Motorun ekranında zaten hız göstergemiz şu şekilde bulunmaktadır. Vites göstergesini gösterdiğimiz panel burasıdır. Benzin göstergesi burasıdır. Uzun farın yeri ve boş vitesin lambası N olarak gözükmektedir. Aynı zamanda benzinimizde, benzin depomuzda bu bölümdür. Benzinimizi de bu kapağın altından açarak koyuyoruz. Orta sehpaya alınma şeklini göstereceğim. Öncelikle motosikletimizin Dik konuma ve motorun gidonunu dik konuma getiriyoruz. Orta sehpanın ayağına basıyoruz. Ayağına bastığımız zaman burada en önemli olan şey iki tane ayağında, şu yan ayakları kapatayım. İki tane ayağında yere değmesini sağlamanız lazım. Yani normalde şu şekilde dengeli bir şekilde tutabilmeniz önemli. Bu dengeye geldikten sonra dizinizi motosiklete veriyorsunuz. Ön gidondan ve arka bölümden tutarak motosikleti yukarı doğru kaldırmanıza gerek yok. Ayağınızla baskı yapıyorsunuz. Özellikle üstüne çıkarak da yapabilirsiniz. Bu şekilde orta sehpaya alıyoruz. Orta sehpadan da indirmek istediğiniz zaman da aynı şekilde motosikleti öne doğru itikleyip orta sehpadan kurtulmasını sağlıyorsunuz. Yukarı doğru kaldırıyorsunuz. Sonra yan ayaklığı açıp yana koyabilirsiniz.